Neden kebapçı olduk? Adana'da olup da kebapçı olmamak gibi bir şansımız yoktu. Olabileceğimiz en iyisini olmaya çalıştık. İlk İstanbul'a geldiğim zamanlar 16 yaşındayken buralar nasıl bir yer heyecanı içindeydik. En iddialı olduğumuz ürünümüz Adana kebabı. İyi bir Adana kebabı bir kıvırcık kuzu olacak. 2. Temizlendikten sonra zırhla çekilecek. 3. Ürünlerin kaliteli olacak. İyi bir kebap yemek için Adana'ya gitmeye gerek yok. En iyisini de biz burada yapıyoruz. Merhabalar, benim adım Mehmet Can Tanrıkulu. Batman Sason'da doğdum. 98 doğumluyum. 10 kardeşten biriyim. Babamın iş hayatından dolayı 2012'de Adana'ya, Adana'dan İzmir'e, ardından İstanbul'a geldik. İlk İstanbul'a geldiğim zamanlar 16 yaşındayken buralar nasıl bir yer heyecanı içindeydik. Zamanla biz de o insanlardan biri haline geldik. İstanbul'da daha çeşitli olanaklar, daha çeşitli şartlar, daha uygun olduğu için burada kalmaya karar verdik. Gelip dükkan ararken Beyoğlu'nda burasını gördüm ve burasını araştırdıktan sonra kiralık olduğunu öğrenince burayı devraldım, kiraladım. Sonra da tarihini araştırdığım zaman çok eski, 1800'lere kadar giden bir tarihini olduğunu öğrendim. 78'de çıkan yangınla buraya restoran olarak geliyor. Biz onu kebapçıya çevirdik. Adana'daki gibi, ciğercilerin olduğu salaş dükkanlar gibi biraz daha modernleştirip tekrar aktif hale getirdik. Tekrar aynı tabelayı koyduk. Bir yıldır da ben işletiyorum kardeşlerimle beraber. Neden kebapçı olduk? Adana'da olup da kebapçı olmamak gibi bir şansımız yoktu. Olabileceğimizin en iyisini olmaya çalıştık. Başka bir hayalden ziyade hayatın getirdiklerini yaşamak lazımdı. Bizi de hayat bu yöne doğru yönlendirdi. Biz de olduğumuzun iyisini olmak istedik ve şu an buradayız. Siparişler pişerken soğan hazırlanır. 1800 küsür yıllarından beri aktif olarak çalışıyordu. Uzun süredir kapalıydı. Biz onu biraz revize edip en uygun şartlarda en iyi kebap restoranını haline getirmeye çalıştık. Zaten degüstasyonun anlamı da denemek, tatmak, duyu organlarıyla hissetmek anlamında.
Burayı bulduktan sonra burayı açmak hiç de kolay değildi. Borç bulup kredi çekip açmak hele hele en zor taraflarından biriydi. Bunu başardıktan sonra işin olacağına emindik ve tahmin ettiğim gibi süreç daha hızlı, daha iyiye yöneldi. Biz de bu ismi kebapçıya nasıl çevrilir, nasıl yorulur diye şekillendirip bu hale getirdik. Buraya gelirken hep İstiklal'i kullanırım. İstiklal'de gelirken kalabalığa aldanmayıp kafamı yukarı kaldırır, tarihi binaların dokularını hissederek gelirim. İşe başlamadan önce Türk kahvemi içer, düşünürüm, ondan sonra işe başlarım. Sabah 10'da açıp hazırlıkları, temizlikleri yaptıktan sonra etlerimizi Kurtuluş'tan gelir. Balıkesir kuzusu kullanırız. Şerbetli kuyruk yağıyla birleştirdikten sonra temizlenen etlerle sinirleri alındıktan sonra muazzam bir kebap ortaya çıkar. Bunu saat 11'den sonra aktif olarak servisimiz başlıyor. Gece 12'ye kadar efendim. İyi bir kebap yemek için Adana'ya gitmeye gerek yok. En iyisini de biz burada yapıyoruz. Kebaplarımızı taze saplıyoruz. Asla şişe saplayıp dolapta bekletilmiyor bizim kebaplarımız. İyi bir kebap nasıl olunur? Öncelikle eti çok iyi olması lazım. Eti iyi olduktan sonra işlenmesi güzel olması lazım. Kuyruk aroması, kuyruk yağıyla birleştikten sonra iyi aroması olması lazım. Taze olması lazım kıymanın ve ocakta pişim süresi çok önemli olan. Yani bunlar bir bütün olarak tamamlandığı zaman muazzam bir kebap ortaya çıkıyor. İyi bir Adana kebabı kıvırcık, iyi bir erkek kuzudan tüm kuzu olarak biz kullanıyoruz. Kuyruk aroması eşit şekilde dengeledikten sonra zırhla çekiyoruz. Zırhla çekildikten sonra toz biberi, tuz ve kapya biberi. Kapya biberini zırhla çekmiyoruz. Bıçakla ince ince doğruyoruz, küp küp. Her ustanın yapışı farklıdır. Bizim kendi özelliğimiz de budur. Yani kebaba lezzet veren bizim Adana'da Karahisarlı biberi dediğimiz, İstanbul'da kapya biberi denilen biberle lezzetlendiriyoruz efendim. Ciğerle başlıyoruz efendim. Ciğerin ardından çöp şiş, ardından 100'er gramdan kebap, ardından pirzola veya küşleme, en sonunda da kaburgayla, kemiksiz kaburgamızla kapatış yapıyoruz efendim. Damakta muazzam bir lezzet bırakıyor.
Zırhlama işlemi işte şu şekil oluyor. O da kebabın yani etin suyunu içinde barındırmasını kesmesi sayesinde oluyor. Yani makineye atılan et suyunu bırakıyor. Ezilerek çıktığı için. Ama zırhta olan et tane tane oluyor efendim. Kıymamızı zırhladıktan sonra toz biberiyle kapya biberini buluşturma vakti. Biz kapya biberini zırhla çekmiyoruz. Sipariş üstü ince ince çekiyoruz. Adana'da kapya biberine Karahisarlı biberi denir. İstanbul'a gelince kapya biberi oldu. Kapya biberi hafif tatlandırıcı, tatlımsı bir tat verir. İstemeyen olursa ben sipariş üstü kattığım için kapya bibersiz de verebiliyoruz. Bizim kapya biberinde asla su çıkmaz. Zırhla çekmedik, suyu içinde barındırıyor. Bizim Adana kebabımız tamamen kuzudan olup %40'ı kuyruk yağından oluşuyor. %40'ına yakın kuyruk yağı koyuyorum. Hayvanın yağına göre de iç yağına, kendi yağına göre de aroması değişebiliyor. Şu anda pişirme işlemine ve kapyalama işlemine geçiyoruz efendim. Bu kapyasız efendim, sipariş üstü kapya biberi vuruyorum. Sadece toz biberi. Bizim kebabımız taze olması önemli olan konulardan en önemlisi taze olması. Köfte gibi bir gün dinlendirilmeye ihtiyacı yok. Ne kadar taze olursa o kadar lezzetli olur efendim. %40'ı kuyruk, %60'ı tüm kuzu. Bir hayvanın tüm gövde alıp karkas çalışıyorum. Çıkan tüm etleri buna değerlendiriyorum. Temizledikten sonra ince işçilik, sinirimiz çok önemli. Tüm sinirlerini alıyoruz efendim. Toz biber, kapya biber, tuz. Başka hiçbir baharata gerek yok güzel bir Adana kebabına. El alışkanlığından dolayı elimiz tartı gibi oluyor. Şaşmaz 180 gram efendim, kebaplarımızın porsiyonu 180 gram. Elimiz tartı gibi oldu. Şaşmaz. 180 gram temizlenmiş kıymayı veren nadir yerlerden biriyiz. Kebaplarımızı taze saplıyoruz. Asla şişe saplayıp dolapta bekletilmiyor bizim kebaplarımız. Adana'ya gitmeye <laughs> gerek yok. Adana burada.
Soğan doğrama bıçağımız, salata bıçağımız, meyve bıçağımız, ezme bıçağımız, et bıçağımız. Kaburgayı kemiksiz yapıyoruz efendim. Bizim imza ürünümüz. Tüm kaburgayı, temizlenmiş kaburgayı kemiksiz yapıp kemiksiz pişiriyoruz. Kemiksiz yaptıktan sonra ızgarada pişireceğiz efendim. Temizlediğimiz, kemiğinden ayırdığımız kaburgamızı şişledikten sonra diğer ürünlerimizle bir edip ocakta buluşturacağız efendim. Adana'da olan lezzetlerden biri tazeliğidir. Kebabın yanına verilen garnitürler ne kadar tazeyse o kadar lezzetli olur. Bunlar hazır efendim.